Geçecek patron. Hepsi, her şey o güzel kızın yürümesi gibi gelip geçecek.
Gittiler herhalde.
Veda bile edemedim Gül.
Ben iletirim senin selamını. Onlar Teo'nun evine bakmaya gitmiştir. Ben de gideceğim. Abim sen de kalabilir mi idareten falan diyeceğim. Ne yapayım kızım, kıyamadım.
Tamam tamam hadi git.
Haberleşiriz.
Barış abi iyi ki gelmiş baba. O gelmeseydi yürüyemeyecektim.
İyi ki gelmiş babacığım. Hoş gelmiş.
Bak biliyorum konuşmamı istemiyorsun ama ya o kız senin elinde yürüdü patron ya. Ya senin elinde yürüdü bu kız. Bu sana hiç mi bir şey ifade etmiyor patron?
Bana hakkını helal et dedi. Ben nasıl bakacağım yüzlerine? Çiçeğe çarpan araba benimken ben nasıl bakacağım yüzlerine? O çocuğun yürümesinin değil, yürüyememesinin sebebi biziz Teo. Benim ailem. Bunu bildiklerini düşünsene.
Doğru olamaz. Olamaz ya, olamaz.
Gerçeği bilseler yüzüne tükürecekleri adama bu gece hayır duası ettilerdi. Ben her şeyi anlatacağım. Yok, ben daha fazla dayanamıyorum. Daha fazla dibe vurmadan gidip aileye her şeyi anlatacağım.
Ya patron sen bugün nişana neden geldin? Ha, bana bir söyle bakayım. Sen bugün buraya Kadırga'ya niye geldin sen?
Metin abiyle konuşmaya geldim. Teyzemin kötü bir niyetinin olmadığını anlatmaya geldim.
Ha. Senle Aslı'nın arasındaki asıl engel bu. Senin çözmen gereken dert bu. Ailelerin arasını bulman, abisinin rızasını alman. Aslı'nın senden beklediği şey de bu. Çiçeğin yürüdüğü bu en mutlu gününde onu darmadağın etmen değil.
Allah'ım nasıl olur bu ya? Nasıl olur? Biz bunca zaman nasıl olur?
Bak sen şimdi git iyice bir dinlen. Yarın da gidip Metin abiyle konuşup teyzenin durumunu anlatırsın. Rızasını alırsın, Aslı'nın da gönlünü ferahlatırsın. Kazayı, yalanı değil, bunu çözmen gerekiyor senin şimdi.
Gideyim ben Teo.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bak yalnız kalıp kötü etme yine kendini.
İyiyim iyiyim. Merak etme.
Allah Allah.
Yalandı. Hepsi yalandı. Siz bize bunu nasıl yaptınız ya?
Ha, Gülcüm abine...
Tamam hadi yeter artık babacığım, yorulmadın mı?
Yorulmadım baba.
Ama şimdi sen heyecandan hissetmiyorsun. Kaslarına çok yüklenmeyelim. Yani böyle yavaş yavaş ilerleyelim, olur mu?
Tamam mı güzel kızım? Hadi söz dinle babaannem ha? Hadi.
Tamam.
Ay bıcık bakalım. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Mis gibi bir uyku çekiyoruz ha?
O zaman yarın okula yürüyerek gideceğim.
E dur bakalım, sabah ola hayrola.
Tabii kızım tabii. Sabahın şerri gecenin hayrından iyidir.
Hı?
O ne demek?
Yani önemli şeyleri, kararları falan sabah vermek daha iyi Çiço.
O zaman iyi geceler. Hadi gidiyoruz.
İyi geceler. İyi geceler kızım.
Gülüm, niye orada duruyorsun? Otursana. Gül bir şey demedin. Barboya kalabilecek bir yer buldun mu? Gülüm, bir şey söylesene. İyi misin sen? Gül, bana bak. Bak bana bakayım.
Kızım, babanla mı rastlaştınız? Bir şey mi dedi? Ne oldu yavrum?
Kız, yoksa Teo'yla mı kavga ettiniz? Allah aşkına bir şey söyle ya.
Aa, yavrum, kızım.
Gül, Gül, Gül. Gül, anne tut. Kalk, kalk. Gülüm, hadi kendine gel ne olur. Hadi. Su iç hadi biraz. Hadi abla kaldır sana. Al canım.
Daha iyi misin bir tane?
Abicim, bak sen de bu ailenin bir parçasısın ha. Senin bu evde hep bir yerin vardı ve hep de olacak. Sakın ona üzülme, olur mu?
Ya babanla da aran düzelir, merak etme. Ya bir kavga ettiniz diye evlatlarını gözden çıkaracak değil ya.
Bak çiçek nasıl yürüdü. Gülüm. En zor şeyler bile atlatılıyor be.
Tabii ya kızım. Bak küçücük çocuk ne badireler atlattı ama yine ayakta. Hadi sen de salma kendini, salma. Her şey düzelir. Baban o senin en nihayetinde değil mi?
Ya bak benim nişanımı da mahvetti ama ben... Ya.
Biz de kaş yaparken göz çıkardık, gördün mü? Çok üstüne geldik, evet. Çok üstüne geldik gülüm.
Aslı. Ben artık uyusam olur mu?
Tamam, tamam gel ben seni yatırayım hadi.
Çok özür dilerim şey yaptım böyle size.
Aa, olur.
Ay kız aşk olsun, asıl biz özür dileriz seni böyle şey yaptık.
Aa.
Ya.
Hadi yavrum gel. Hadi bakayım. Hadi yavaş. Dur şunu şöyle yapalım. Ha. Hadi. Kalk kalk.
Gülüm. Hadi uzan biraz. Dinlen.
Hiçbir şey bizim sandığımız gibi değilmiş aslında. Hiçbir şey.
Ah be gülüm. Sen bunu zaten Mümin amcadan bekliyordun. Tamam bir anda olunca kalbin fazla kırıldı biliyorum. Ama bir de şöyle düşün. Tamam, tamam konuşmayalım şimdi bunları. Şimdi uyuyalım, dinlenelim tamam mı? Hadi, hadi yat. Ben buradayım.
Ne yapacağım ben? Allah'ım yardım et bana. Çiçeğe çarpanın Barış olduğunu Aslı'ya nasıl söyleyeceğim?